Hatırlandığında ürperti verir insana ölüm. Ağzından yel alsın sözü işte tam o sırada söylenir. Ölüm de tıpkı doğum gibi en büyük hakikattir insanoğlu için. Gassallarsa bu hakikatin son yolculuğunda eşlik eder insana. Kabirden önceki son durak olan gasilhanelerde görev yapan gassallar şehrin gürültüsünden uzakta sıra dışı bir mesleği icra ediyor.
Ya o anda şaşırıyor. İrkilen biri var. Otobüste yan yana sorsa ne iş yapıyorsun, sohbet ediyorsun. Diyor cenaze yıkıyorum. Adam ayağa kalkan da oluyor yani yanından.
Allah Allah. O kadar şaşırıyor yani.
Kalkıyor. E şimdi bir anda uzak duruyor senden. Senden diyor uzak duralım diyor ya sen diyor öbür dünya insanı gönderiyorsun, beni de gönderirsin falan. Böyle tabii irkilen de var. İşimize saygı duyup güzel bir iş yapıyorsun, iyi bir iş yapıyorsun, hayırlı bir iş diye tabii bizi öven de var.
Kozlu Gasilhanesi'nde hayat sabah sekizde başlıyor. Sessiz, sakin bir sabah. Önce gasilhane sorumlusu geliyor, sonra diğer gassallar. Yedi erkek, dokuz kadın gassal görev yapıyor burada.
Anneniz ne iş yapıyor dediğinde ver.
Ölü yıkıyor diyor direkt. Şimdi insan sayısı kadar psikoloji çeşidi var biliyorsunuz.
Tabii.
Yani soru sorulduğu zaman cevabı verdiğim anda o insanın psikolojisine göre çok farklı tepkiler alıyorum. Kimi zıplıyor, kimi bağırıyor, kimi hayret ediyor, kimi şaşırıyor, kimi donuyor, kimi bana yaklaşamıyor.
Evet.
Sabah kahvaltısını kimi evinde, kimi iş yerinde hallediyor. Sonra hazırlıklara başlanıyor. Dolaplara bakılıyor, kefenler, havlular, süngerler, gül suyu.
on altı sene çocuğu olmamış adamın. Yani Mevlam on altı sene çocuk vermemiş ona.
Sonra olmuş.
Sonra o çocuğu olmuş.
Olmuş. dört yaşına gelmiş.
İşte dört yaşına gelmiş ve vefat etmiş.
Niçin, niçin ona?
Tabii öptü, onunla böyle sohbet eder gibi biz sizinle nasıl sohbet ediyoruz? Bağırmak, çağırmak yerine, işte duvarlara vurmak yerine onunla sohbet etti. İşte şu ev, oğlum senin için şu hayallerim vardı, bu hayallerim vardı. Onunla konuşarak tabii ister istemez etkileniyorsun.
Tabii siz de etkileniyorsunuz tabii.
Yani tabii yani biz ne kadar böyle kendimizi tutmaya çalışsak bile e, çok etkilendiğimiz vakalar oluyor yani.
O ağlayınca siz de evet.
Gasilhanenin önü ana baba günü gibi. Her geçen saat yoğunluk daha da artıyor. Gözler buğulu, bedenler hüzünlü burada. Her mevtanın ayrı bir hikayesi var.
İlk kez bir yanık cenazeye girmiştim.
Evet.
Gerçekten teyzenin üzerinde hiçbir, hiçbir et, hiçbir şey yoktu. Çok etkilenmiştim.
Ağladığınız oluyor mu?
Çok fazla. Bazen kabinden çıkıyorum.
Niçin çıkıyorsunuz?
Ağlıyorum, ağlıyorum. Yani cenaze yakınlarını teskin etmek bizim görevimiz. Yani ben de orada ağlarken onları teskin etmem imkansız.
Öğle arasında biraz boşalıyor gasilhane. Bunu fırsat bilip odalarına çıkıyor gassallar. Kadın ve erkek gassalların ayrı ayrı dinlenme odası var. Bir de imam odası.
Çaylar geliyor odaya ve gündelik konulardan sohbetler ediliyor. Müthiş bir dayanışma var personel arasında. Öğle arasının ardından devam ediyor yıkama işlemleri. Günde ortalama yirmi ölü yıkanıyor gasilhanede. Mesai bitimi ise saat on altı otuz. Bu saatten sonra iki nöbetçi kalıyor. Onlar da belirli bir saatten sonra ayrılıyor gasilhaneden. Gasilhanenin morguysa yirmi dört saat hizmet veriyor. Bunun için gece gündüz özel güvenlikçiler gasilhaneyi bekliyor. Gasilhanenin en önemli özelliklerinden biri de burada çalışan insanların hiçbir şekilde bahşiş veya benzeri bir ücret almaması. Teklif edildiğinde bile reddeden bu insanlar görevlerini hakkıyla yapmanın derdinde olduğunu ve sadece dua beklediklerini her fırsatta dile getiriyorlar.
Kimsesiz gelen vatandaşa da aynı muameleyi yapıyoruz. Aynı hizmeti yapıyoruz. Cumhurbaşkanına, başbakana, milletvekiline de aynı muameleyi yapıyoruz.
Bu taş üzerinde herkes.
Çünkü onu bu taşın üzerinde torpil yok.